Merhaba bakteriler, merhaba. Lütfen böyle bir video ile karşılaştığınızda lütfen şöyle deyin. Merhaba bakteriler nedir? Merhaba bakteriler. Şöyle bir şeydi merhaba bakteriler. Şimdi ben bu bakteri videosunu açtım ya. Merhaba bakteriler diye. Şu elektronik sistemler var. Şu Android sistemi. Bu Android sistemi tamamen güvensiz bir sistem. Buna güvenmeyin. O yüzden bu önce bunu yazmayı bir öğrenin bakalım siz. Önce bir bilgisayar mühendisi ol bir. Ananın karnından çıktın ya bilgisayar mühendisi olarak. Şimdi bilgisayar mühendisiyle iki tane bilgisayar mühendisi evlendirdik ya. Onların yavruları tamamen bir şey olarak çıkıyor. Boş sistem olarak çıkıyor. Hiç, hiçbir şey yazamıyor ona. Hiçbir şey dolduramıyor ona. Öyle bir çıkıyor sistem. Çocuk ölü doğuyor yani. Genetik bu. İki tane bilgisayar. Ya en son sistem o. İki tane bilgisayar mühendisi. En son sistem o. Ama benim sistem farklı bak. Yani karılar bana yazacaksa bilgisayar mühendisi, mühendis, mühendis istemez, benim mühendis işi gelmiyor bana. Dört yıllık fakülte mezunu karı yazamaz bana şu anda. Hiçbir zaman yazamaz. Yazdı bir kere, yazayım dedi bir tanesi. Az kalsın ölüyordu. Başka bir kadın tarafından öldürülmüş falan diye. Ya neyse, bir tane eski sevgililerinden bir tanesi ya. Az kalsın bana yazıyordu da bir şey. Ben mühendis oldum. İletişim fakültesinde mezun oldum falan diyordu eskilerden. Ha, o bir o götüme tekme vurdu. Tabii tabii amca vurdu götüme tekme. Ondan sonra evlendim evlendi o gitti o. Gitti, adını verdik ya. Makarna ismi. Filiz makarnası. <laughs> O evlendi, tamam. Benim asıl sistem şu bak. Benim, benim sistem, sistemi öğreniyorsun ya. Ondan sonra çıkıyorsun ortaya böyle böyle salak salak videolar çekiyorsun. Mesela terhis belgesinde benim yazıcı yazıyor ya. Terhis belgesi yazıcı olarak gidip doğrulattın değil mi yazıcıyı? Yazıcıların altında ne yazmışlar oraya? Ha, hepsini doğru değil mi? Ha, bütün hepsi doğru çıktı değil mi? Altında yazılanlar. İşte o benim uzmanlık alanım. Bilgisayar uzmanlığı. Gidip ben sertifikayı şeyden almadım. Bilmem ne bilgisayar kursundan almadım. Gittim askeriyeden aldım kursu. Orada biliyordum ben zaten bilgisayar sistemi yazmayı. Hashtag ne? Hashtag ne? Hashtag ne biliyor musunuz hashtag? Telefon kodu o hashtag. C kodu. C yapıyorsun C. Aa bu hashtag bak. Kare var diye kare kare. Heh. Klavyede var ya. O hashtag işte. C kare. Ya işte o bilgisayar yazılım kodudur da o Java'nın kodu. Java'nın kodu o. Java sistemlerinin. O sistemler tamamen güvenlidir. Android de bir Java sistemi olmakla beraber tamamen güvensiz bir sistemdir. Çünkü <laughs> gelen giden ayar yapıyor şimdi. Android'i yüklüyorlar ya. Tamam ayarı düzgün ya. Ha, yükledin ya Android'i. Ama kaçak Android yüklersen ne olacak bak şimdi. Kaçak Android. Bilgisayara kaçak Android yüklemek yasak. Cep telefonu Android geliyor ya. O oraya yerleşiyor. O Android. Ama bir, o bilgisayarda ben Android'i ben kurdum ya. Çok salağım değil mi? O da Android yapıyor. Microsoft sistemler güvensiz. Apple sistemler güvensiz.
Başka sistem kalmadı. Linux'lar zaten güvensiz. Linux, Unix, Minix hepsi güvensiz. Android yine güvenli yani. Android sistemler yine güvenli bir sistem yani bu. Eskiden beri var Android sistem. En güvenli sistem değil. Güvenli tek sistem o Android sistemi. Robot sistemi yani. Bir süre sonra zaten insanlar robota dönüşüyor. Obsesif kompulsif mi diyorsunuz? Ne bok diyorsanız ona. Yemişim obsesif kompulsif ya. Benim takıntım, benim takıntım var ya. Piyasayla takıntım var benim. Takıntı orada benim. Şizofren mizofren değilim ben. Veya ne bileyim bipolar bipolar da değilim. Her türlü akılda akılda süperim bak. yüz on iki benim I Q'm. I am, I am I Q's. My I Q's is yüz on iki, one one two. I Q me. Fucking down. English girls. Tamam mı? Ondan sonra size bir Amerikan İngilizcesi falan geçirmişim. Amerikan İngilizcesi. Full benim Amerikan İngilizcesi. Da ben ilkokulda geçirdim desem yeridir yani. Sen orada sistem sistem İngilizce tanıtıyorsun ya. Bizim burada bizim bizim dil zaten yirmi dokuz tane harften oluşuyor yavrum. Senin sistem buraya telefona sığmıyor senin Amerikan sistemi. Dandik sistem sizin sistem. Siz çok büyük ülkesiniz amına koyayım çocukları. Hı. Amerika'da böyle fucking down yaptım ya. Facebook'u bir gün bir kilitledim amına koyayım. Instagram'ı bir geçirdim. Twitter'a bir geçirdim amına koyayım. Şimdi YouTube'dan bunları paylaşmıyorum amına koyayım. Amerika bana yalvarıyor. Lütfen bize YouTube'dan paylaşma payı verin diyor. Anladın mı? Sistem bu. YouTube'dan paylaşamazsın yavrum. Yasak yavrum. Milletin video pornolarını oraya buraya hashtagleyemezsin yavrum. Onu hashtaglediniz siz bir gün. Sizin ananızı siktim değil mi ben? Ha? İşte o yazılımları yazmayı, o telefon yazılımlarını yazmayı size ben öğrettim değil mi? O da P T T'nin kodları onlar. P T T'nin ilk kuruluşundan, telefonun ilk çıktığından beri o kodlar. Git araştır bakalım Amerikan tarihini. O telefon telleri yüzünden birbirini sikmişsiniz lan siz. Ha bir geçirdim yani oradan bir. Java'dan bir geçirdim şöyle. Hashtagledim yani. Türkiye telefon ne zaman geldi? Amerika'ya telefon ne zaman geldi? İlk telefon ne zaman geldi? Telefon sikimden iki tane tel amına koydum. Telefon kablosu. İnternet ne zaman geldi bilmem. Sen tarihi araştırana kadar sen Amerika'nın sikişmiş karı tarihini bir araştır. Bir Avrupa'nın, Rusya'nın bir sikişmiş karı tarihini, bir Afrika'yı bir araştır bir amına koydum şeyini. Doğu'nun bir sikişmiş karılarını bir araştır. Asya'nın sikişmiş karılarını. Ha, tamam mı?
Arda, çok ayıp.
Ay ben böyle konuştum işte burada.
Tamam bak biz buradayız ama.
Arkamdan böyle konuşuyorlar. Mikrofon mikrofon dinliyor. Orospu çocuklar onlar.
Salak mısın sen ya?
Bunu ben bir hashtagliyorum tamam mı yavrum? Android'den hariç hiçbir sistem güvenli değil tamam mı canım? O telefon hashtagleme sistemine. C plus plus mi diyor? C kare mi diyor? Ne diyorsunuz? Hepinize koymuş o Android zaten.